Sıcak Haber'den iyi akşamlar sayın izleyicilerimiz. Bugün saat on bir sularında Ataş'ta bir yakıt tankında, nefta yüklü yakıt tankında başlayan yangın e, hala devam ediyor. Biz e, bu yangını e, geçtiğimiz süreç içerisinde bugün e, sık sık ekranlara getirdik ve e, an an dakikaları sizlere e, görüntüledik ve bunları ekrana taşımaya devam ediyoruz. Çok az önce e, olay yerinden geri döndük ve oradaki e, manzarayı tabii e, yoğun bir oradaki e, sakinler de e, olaya duyarlı davranıyorlar. E, bir endişe, bir korku hakim. E, şimdi isterseniz sözü fazla uzatmayarak e, biz hemen e, sıcağı sıcağına elde ettiğimiz görüntüleri e, sizlerle paylaşalım. Sonra tekrar e, birlikte olacağız.
Son anda Fert'i biz burada gördük. Abi oraya da az kalmış ha. Diğerine.
Hep kanallarda var ha.
Abi.
Evet sayın izleyiciler, şu anda e, yirmi bir otuz sularında e, tekrar e, yakıt tankının e, yanışını izliyoruz. Evet, e, adeta her geçen dakika biraz daha yakıt tükeniyor ve e, bitime doğru ilerliyor. Bu arada diğer e, yakın tankta soğutma çalışmaları olanca hızıyla buradan gördüğümüz kadarıyla devam ediyor ama e, özellikle rüzgarın olmaması büyük bir şans olarak e, gözüküyor. Çünkü e, tanklara doğru esecek bir rüzgar e, zannedersem soğutma çalışmalarını e, son derece zorluk içerisine itecektir ve e, istenmeyen gelişmeler meydana gelecektir. Bu bağlamda hala rüzgarın olmayışı e, çok büyük şans olarak e, değerlendiriyoruz.
Evet, bu anda e, şu <laughs> izleyici yangını da izliyor arkadaşlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz yangını?
Vallahi
Evet, korkuyor musunuz çocuklar? Önce onu bir söyleyelim.
Korkuyoruz abi. Yok, korkmuyoruz yani. Dayı valla ben çok korkuyorum. Valla biz bu yangın sayesinde damda yemek yedik.
Değil yani, üzücü bir şey.
Nasıl size bir tehlike, e, tabii başlı başına büyük bir tehlike ama e,
Vallahi başlı başınca öncelikle yani Mersin halkına yazık. Karaduvar Mahallesi'ne daha çok yazık tabii, bunlar biz uzaktan izliyoruz ama mahalle sakin olarak onlar bir endişe içindeler. Ne diyebiliriz?
nasıl bu böyle bir e, olaydan sonra e, bir takım e, yetkililerin daha doğrusu alacağı önlemleri arttıracak konusunda inancınız var mı? Yani diğer firmaların e, sorunları var.
Şimdi biz gazetelerden okuduğumuza göre, televizyondan dinlediğimize göre bu gibi yerlerin otomatik söndürücü olması lazım. Biz öyle tahmin ediyorduk. Niye yok acaba? Niye çalışmıyor mu? Yani biz bu kadar güvenli biliyorduk. Nasıl oluyor da bunların otomatik söndürücüler olmuyor? En küçük bir yangında ilk anda faaliyete geçecek, geçecek bilgisayar sistemli bir otomatik söndürücü yok mu acaba? Yani Avrupa ülkelerinde olduğu gibi.
Evet. E şimdi zaten bun, <laughs> bunların e, alttan deşarj sistemiyle söndürme aygıtı var ama böyle bir yangını da e, müdahale etmek, söndürmek çok zor.
Şimdi bugün Allah muhafaza, bakın görüyorsunuz, kameraya da alın kaç tane tank var.
Çünkü yanan nefta. Evet.
Bu tanklar acaba birbirine sıçradığı an Kocaeli depreminden çok mu iyi olacak?
Evet. Çok çok teşekkürler efendim.
Bir şey değil.
Şu anda e, yangın e, olanca hızıyla devam ediyor. Yakıt tükenmeye başlıyor. Siz de izliyorsunuz. E, ibret dolu manzarayı adeta izliyorsunuz. E, önce düşüncelerinizi, hislerinizi alalım. Nasıl bir e, insanda e, tepki uyandırır bu tip bir yangın? Buyurun.
Pardon, hangi televizyon dediniz?
Toros T V efendim.
Orası. Vallahi tabii insan ürküyor yani. Onu seyretmeye geldik biz de. İnşallah sabahta sönür biter herhalde.
Karaduvar'da mı oturuyorsunuz?
Hayır, biz Mersin'de oturuyoruz.
Yani e, bu yangın olayını öğrendiniz ve kendi gözlerimle görün dediniz.
Evet. <laughs> Evet.
Gördüğünüz manzarayı o zaman ifade edin efendim. Nasıl bir manzarayla karşılaştınız? E, tek tankta şu anda yangın.
Evet.
Valla
E,
Ama diğer tanklara sıçrama şeyi yokmuş herhalde.
ressam olsaydım çizerdim.
Ee, ihtimal yok dediler.
Yara valla ki.
evet.
Kim ressam? Aval abdına. Ariz aval abdına.
Şey, tehlike görünmüyor bakalım ama yani sabaha kadar biter inşallah diğerlerine sıçramalar.
Ressam olsaydım çizerdim.
Diğer tanklara soğutuyorlar bildiklerini.
Evet.
Abi sabah kalmaz ya.
Orayı soğutuyorlar işte bak.
Ere ere biter.
Sabah kalmaz.
Adam polis geldi diyor üç gün sürer.
Yok.
Bu, bu da ilan verdi.
Bak bugün sevgili seyirciler, evet bugün bugün abi söyleyeyim abi, son anda ateş büyüdü.
Vallahi kimse burayı Millet manzara seyrediyor. Vallahi. Birazdan söndüreceklermiş.
Evet doğru.
Haberlerden dinledim.
Evet. Ben de dinledim.
Bu kadar insanlar ölür.
Ben Abi çekir abi. Abi o yangında bu yangın güzel.
Bak iki tank arasındaki mesafe var ya, orayı çekmeye çalışacaksın. Anlatabiliyor muyum Hüseyin?
Tabii.
İki tank arasındaki mesafe var ya, orayı çekeceksin. Yani önemli olan o. Evet. Tamam abi, burada duralım. Şu anda e, yangın yerine, e, tankın yanına gelmiş bulunmaktayız. Çok kısa bir e, mesafe var iki tank arasında. E, işte yangının diğer tanka sıçramaması için soğutma çalışmaları yapılıyor. E, bu arada işte güvenlik önlemleri e, alınmış diyeceğiz ama yine de işte etrafımızda vatandaşlar var. Siz de yangını yakından görüyorsunuz.
Görmüş olduğunuz gibi.
E, nasıl?
Vallahi sabah
Düşüncenizi alalım.
Çok güzel düşüncemiz.
sabahtandır böyle artık ne yapacağımızı bilmiyoruz burada.
Nasıl bir korku, bir endişe yarattı mı? E, çünkü
Mahallede
Yok vallahi herkes millet coşkuda yani sevinçteler.
evet.
Vallahi öyle. Ama diyorlar da altmış metre arası var, altmış metre ara yok yine.
Genelde yakındakiler felaket.
Taş patlasın.
Evet, bayağı bir kısa. Ee, siz nasıl bu tip e, yangınlar kara duvar için çok kötü sonuçlar veriyor.
Çok tehlikeli.
Çünkü baktığı zaman gökyüzü de simsiyah. E, bu noktada yetkililere mesajınız ne olur? Toros T V ekranlarından ulaştıralım.
Mesajımız bir an evvel söndürsünler.
Evet.
Odur. Başka ne olacak?
Bence daha büyük önlemler alsınlar.
Evet.
Arkadaşlara burada katılıyorum.
Evet sayın izleyiciler, e, işte an ve an sizler için e, görüntüleri tespit ediyoruz. İşte bu nokta e, yangını görüntüleyebileceğimiz en yakın nokta. E, işte sizler de görüyorsunuz. Yangın e, olanca hızıyla devam ediyor. Bu arada e, tanklardaki e, yakıtın, özellikle e, yanan tankın yakıtının tükendiğini ve etrafında tabii ki yanma esnasında da eridiğini görüyoruz. E, üçte ikilik bölümü yanmış durumda şu anda tankın. E, tabii alevler devam ediyor ve yan tank, e, tanktaki soğutma işlemi daha da e, şu anda yoğunlaştırılmış durumda. E, herhangi bir e, sıçrama söz konusu gözükmüyor gibi gözüküyor ama tabii e, bugün e, bu saatlerde rüzgarın önemi çok önemli. E, esmemiş olması büyük bir şans. E, Allah korusun. E, diğer yakıt tanklarının e, üzerine
Yani ikinci kat tarafına etseydi görürdü dünyanın kaç
Öğlen var şöyle bir etse var ya.
esecek olsa rüzgar, e, gerçekten yapılan şu anki e, yan tanktaki soğutma hiçbir işe yaramayacak e, ve istenmeyen felaket meydana çıkacak diye düşünüyoruz.
O tarafa değil diğer tarafa. O tarafa alsa Tamam şu traktörü çevirek.
Saat dokuzdan beri de başladı burası. on birden beri.
Herkes
dokuz. Çekiyor. dokuz dokuz. Bir de eve gidelim.
Alo, alo, alo. Çekil. Oğlum bu sen ne?
elli altmış metre yukarı çıkıyor.
Sabaha kadar böyle. Çay manası artı burada kalacak. Üf daha da çoğal daha. Bu dibe vardıkça çoğalıyor.
Azalınca da çoğalıyor, daha azalınca da çoğalıyor.
Dibe vardıkça çoğalıyor.
İleriden biraz ileriden de
Hı.
Evet, şu anda e, yaklaşabileceğimiz en yakın mesafeye geldik. E, tankın içerisindeki yangından dolayı patlamaları e, sizler de görüyorsunuz umarım. E, gerçekten e, şu anda e, depodaki, tanktaki e, neftanın e, üçte iki oranında yandığı gözleniyor. E, zannedersem sabaha e, doğru e, yakıt bitecek ama işte bu tip parlama ve patlamalar e, tankın içerisinde oluyor. Umarım e, rüzgarın seyri aynı devam eder. E, diğer tanklara bulaşmaması için e, hızını arttırmaz ve yakalamış olduğumuz bu şansı idare ederiz diye düşünüyorum. Evet, e, şu anda işte e, yanan tankın hemen e, yanında sayılıyoruz. E, burası e, geçişi de kapalı bir bölge. Bu noktada e, sizlere bu görüntüyü aktarmak için belki de bir riske de girmiş olduk.
Hı? Alıyorum.
Hı?
Alıyorum. Hortum savrulur ha.
Nereden de anlaşıldığı kadarıyla ki oradaydık. E, gerçekten e, yakıtta, e, tanktaki yakıt e, üçte iki oranında e, tükenmiş durumda ama e, yakıt tükendikten sonra e, tehlikesinin azalacağı konusunda şüpheler var. E, oradaki gazeteci arkadaşlarla da görüştük. E, hatta biraz daha e, tehlike e, daha fazla olabilir e, deniyor. E, çünkü e, oradaki işte sıkışan e, yakıtın patlaması veyahut da diğer e, noktalara sıçraması daha çok önemli. Bu arada e, Soner Kan'la röportajımız da ekrana gelmiş oldu. Verelim isterseniz.
Temsilcisi
E, yanımızda e, Soner Kan, efendim işte yangın, e, söyleyecek de fazla bir şey yok ama nasıl çıktığına dair sizin bilgileriniz vardır. Bu konuyla ilgili siz görüşlerinizi alalım. Buyurun.
Ee, sabah saat on buçuk civarlarında e, gaz sıkışmasından oldu e, ve iddia edilen, daha şu ana kadar resmi bir açıklama yok. E, yangının neden kaynaklandığı belli değil. Ama saat on buçuk sularında çıkan bir yangın. E, yangının ilk çıkmasında Ataş Rafinerisinde görevli olan personel müdahale etti. E, içeriye ne polis ne de Büyükşehir Belediyesi'nin yangın söndürme araçları alınmadı. E, diğer gazeteci arkadaşlarımızın bildirdiğine göre Tankerin hemen üst tarafına çıkıp e, köpükle tankerin üzerinden, e, tankın üzerinden söndürmeye çalıştıkları, daha sonra da yangından bir iki saat sonra da Büyükşehir Belediyesi Orman Bölge Müdürlüğü'nün ekiplerinin yangına müdahale ettiği ve şu ana kadar da haliyle polis içeriye alınmıyor. Milletvekilleri geldi buraya.
Ha işte burada e, işte kapıların kapanması ki e, özellikle polise ve tabii ki e, sivil toplum örgütü başkanlarına, belediye, ya bu nasıl bir yaklaşım, nasıl bir tepki doğuruyor? Hani sadece e, içeride olup bitenler ataş yetkilileri tarafından e, dışarıda sızdırılmıyor. Daha henüz basın açıklaması da yapılmadı.
Yapılmadı.
Nedir bu yapı? Yani siz e, nereye doğru gidiyor? Olası bir tehlike söz konusu acaba bu yüzden suskunluğunu mu koruyorlar? Buyurun size.
Şimdi ilk başta sabotaj üzerine duruldu. Acaba sabotaj mı var denildi. Valilik de bu konuda şey yaptı. Ee, ama sonradan sabotaj olmadı. Bir gaz sıkışmasından kaynaklanabileceği söylendi. Şu ana kadar da resmi bir açıklama yok. Ataş'ın önünde hiçbir gazeteci yaklaşılmıyor. Gazeteciler çekim yapma göre-, görevini yapmaya çalışan gazetecileri de orada her türlü zorluğu çıkartıyorlar. Hiçbir şekilde görüntü alınmasına izin verilmiyor. Şu an bizler de zaten.
Peki şu anda diğer tanklara e, yangının sıçraması olasılığı ne?
Ee, şöyle bir şey var.
Yani biz...
Şu an rüzgarın e, kuzeyden güneye doğru esişi var. Ee, şu an tank, diğer tankların sıçramamasının en büyük etkeni rüzgarın esiş yönü.
Evet, esiş yönü.
Ee, bundan iki saat öncesine kadar tankın çevresinde bulunan otlar yanmaya başladı. Bu da diğer tanklara sıçraması söz konusu. Şu an hemen arkadan görüyorsunuz yuvarlak bir L P G şey var, tankı var.
Evet, evet. O L P G değil mi?
O sabahtan yangın çıktığından bu yana soğutulma çalışması var şu an orada.
Şu. Peki yani e, diğer tankların boşaltılması vesaire bir söz konusu mu?
Söz konusu söz konusu değilmiş.
Nakledilmesi?
Kesinlikle şu an L P G'lerinde kesinlikle boşaltma söz konusu değil.
Evet.
Sadece soğutma çalışmaları yapılıyor. İşte e, otlar yandı. İki, bir buçuk, iki saat öncesinde otlar yandı. Tankın hemen yan tarafında bulunan otlar yandı. Onun
Soner'cim siz e, tabii ki saat on birden e, bu yana e, devamlı e, takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Bu çerçevede vilayetin veya yetkililerin, itfaiye grubunun kriz masasının çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
şu an bir kriz masası oluşturulmuş.
Yani yeterli derecede titizlik var mı?
Şöyle diyebiliriz, yani yangın çıktığında, o ilk dumanlar çıktığında e, Ataş yönetimi sadece kendi personelini, kendi yangın söndürme ekibini değil de Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri ve diğer ekipleri, Alsaydı Büyükşehir ve Tarsus'tan gelen ekipleri yangına müdahale etmesi için eğer alsaydı belki yangın bu boyutta olmazdı. Yani belki diyoruz, bir ihtimal diyoruz. Yani şu andaki kaynağı bilmiyoruz. Bilmediğimiz için konuşamam. Ee, helikopter müdahale edecekti.
Tankın... Hı? Evet.
Helikopter yalnız sıcaklıktan kaynaklı müdahale edemedi. Ama dediğimiz gibi ilk aşamada eğer ekiplerin içeri alınmasına izin verseydi, polisin içeri alınmasına izin verilseydi yangın bu boyutta olmazdı. Yani burada Ataş yönetimini de anlayabilmiş değiliz. Neden böylesi bir...
Peki alınan duyumlara göre e, yangının ya da tankın içindeki neftenin ne zaman biteceği konusunda bir bilgi var mı? Yani e, ne zaman e, bu e, yangın ya da bu tehlike bertaraf olur?
Bizim Şimdi e, bizim düşüncemiz bu yangının zaten ki Ataş'ta yapılan da bu kontrol altında petrolün hepsinin yanmasını bekliyorlar. E, Tüpraş örneği var. Hatırlarsınız on dokuz Ağustos'ta yaşanan günlerce yanan bir şey var.
Evet.
Bizim tahminimiz yarın öğleden sonraya kadar yanacağı, yani bir buçuk, yani, e, bir günlük daha sürebileceği şeklindeki bizim.
Evet. Şimdi tabii e, bugün gün boyu yapmış olduğumuz yayınlarda özellikle yetkililerden şunun e, açıklanmasını istedik. İşte çevreye yayılan bu dumanın e, insan sağlığına ve çevreye e, nasıl zararlar verdiği yönünde etkileri daha doğrusu. Fakat şu ana kadar aydınlatıcı bir bilgi gelmedi.
Şöyle diyeyim ona.
E, bu, buyurun.
Ya şöyle diyeyim, şu an burada görev yapan arkadaşlarım da çoğu rahatsızlandı yani. E, şu an çıkan dumanda da e, Kız Kalesi'nden Gözne'den bile duman görünebiliyor.
Evet.
O konuda o konuda da rahatsızlanıyor, bizim de rahatsızlanıyoruz.
Evet. <coughs>
O konuda şu anda resmi bir açıklama yok.
Evet sayın izleyiciler, e, Vatan Gazetesi Mersin temsilcisi Soner Kan'ın konuya ilişkin ve işte olay yerinde e, izlenimlerini aldık. Biz e, sizlere izlenimleri aktarmaya devam ediyoruz.
Hüseyin. Hüseyin.
Evet sayın izleyiciler, e, işte bunlar saat on sularında e, elde ettiğimiz e, Hüseyin İçin Özbebek'in kamerasından görüntülediği e, görüntülerdi. E, Soner Kan'la da bu çerçevede e, görüşmüş olduk e, gazeteci arkadaşımızla. Evet, e, ilerleyen dakikalar için son durumu almak için e, Toros T V kameraman muhabiri Nuran Demirkol'la bir telefon bağlantısı e, biraz sonra gerçekleştirilecek e, ve son durum nedir onu da kendisinin sesinden dinleyeceğiz. Efendim aslında e, geçtiğimiz günlerde özellikle yapmış olduğum bir program çok ses getirmişti. Bazı kesimler e, adeta eleştirmişlerdi. Eleştirinin ana konusu şuydu. Ya e, niçin işte Kemal İstek özellikle Kara Duvar olayını fazla e, gündeme taşıyorsunuz? Fol yok, yumurta yok, daha henüz bir tehlike, böyle bir yaklaşım yokken şirketleri zor durumda bırakıyorsunuz diye uyarılar gelmişti bazı çevrelerden. Efendim ben o günlerde aynı şeyi söyledim. Memleket menfaati için, çevre sağlığı için, insanlarımızın sağlığı için her zaman e, Kara Duvar'daki yaşanan bu gerçekleri, e, bu olumsuz tabloyu e, izleyicilere aktarmaya devam edeceğimizi ifade etmiş. İşte bu bağlamda e, bugün de yapmış olduğumuz yayınlar e, ses getirdi. Kamuoyu tarafından dikkatle izleniyor. Çünkü efendim e, buradaki